El-Vâcid Celle Celaluhu. Allahu Teala her şeyi istediği vakitte hemen bulur. Herhangi bir şeyi ele geçirmek için zaman kollamaya, tedbir almaya, tuzak kurmaya ihtiyacı yoktur. İstediği şey istediği zaman huzurundadır. Hiçbir şey ona karşı kendini gizleyemez ve onun elinin ermeyeceği, gücünün yetmeyeceği bir yere kaçıp kurtulamaz. Bu mümkün olsaydı Firavunlar, Nemrutlar, Ebu Cehiller kaçardı. Her şey daima Hakk'ın huzurundadır. Hikaye, Altın Çekirgeler. Bir zamanlar bugünkü Suriye topraklarında yaşayan Eyüp isimli zengin ve iyi ahlaklı biri vardı. Birçok insanı yoldan çıkaran dünya malı, Hazreti Eyyub'u Yüce Allah'a daha çok yaklaştırıyordu. O zenginim diye şımarmıyordu. Fakirlere her türlü yardımı yapıyor, Rabbine karşı görevlerini aksatmıyordu. Bazıları Hazreti Eyyub'u kıskandılar. İnsan bu kadar zengin olursa elbette fakirlere yardım eder. Hiç sıkıntı çekmezse elbette dindar olur. Onun da bizim gibi derdi olsa şimdiki gibi olmaz dediler. Yüce Allah Hazreti Eyyub'u denemek istedi. Bir süre sonra Hazreti Eyyub'un hayvanları hastalanmaya başladı. Kısa zamanda bütün hayvanları öldü. Daha sonra bağları ve bahçeleri kurudu. Hazreti Eyüp her şeye rağmen Allah'a dayanıyor ve sabrediyordu. Eskiden Hazreti Eyyub'un zenginliğini kıskananlar şimdi bu kadar dindar olduğun için bunlar başına geldi diyorlardı. Hazreti Eyüp ise bana malı mülkü veren Allah'tı, alan da O'dur dedi. Hazreti Eyyub'un imtihanı devam ediyordu. Bir gün Hazreti Eyüp ve karısı Rahmet dışarıdayken evleri yıkılmış ve bütün çocukları ölmüştü. Hazreti Eyüp buna çok üzüldü ama sabretmeye devam etti. Hazreti Eyüp aniden hastalandı. Bütün vücudunda yaralar çıktı. Hiçbir ilaç fayda vermiyordu. Hazreti Eyüp Yüce Allah'a dayanıyor ve haline şükretmeye devam ediyordu. Aradan aylar yıllar geçti. Hazreti Eyyub'un derdi arttı. Kimselerin olmadığı uzak bir kulübeye yerleşti. Hazreti Eyyub'un hanımı Rahmet eşine çok güzel bakıyordu. Fırsat buldukça başka evlere çalışmaya gidiyordu. Bazıları onun bu haline acıyor. Zavallı kadın hanımlıktan hizmetçiliğe, köşklerden kulübeye düştü, harçarçıtı diyorlardı. Hazreti Eyyub'e nasıl katlandığına şaşıyorlardı. Rahmet bu sözlere önem vermiyor, kocasına bakmaya devam ediyordu. Bir gün Hazreti Eyüp acıdan duramaz olunca Allah'tan şifa istedi. Allahu Teala, Eyüp ayağını yere vur diye emretti. Hazreti Eyüp bu emrin heyecanıyla kulübeden dışarı çıktı. Evin önünde ayağını yere vurdu. Yerden berrak ve tertemiz bir suyun fışkırdığını gördü. Bu suyla yıkandı ve ondan kana kana içti. Allah'ın izniyle şifa bulup eski sıhhat ve afiyetine kavuştu. Hazreti Eyüp sabır imtihanını başarıyla bitirmişti. Ne zenginlik, ne fakirlik, ne sağlık, ne de dayanılmaz hastalıklar hiçbiri ona gaflet vermemiş, Rabbine ibadetten döndürememişti. Cenab-ı Hak daha sonra ona eski zenginliğini geri verdi. Çoluk çocuğunu çoğalttı. Peygamber Efendimiz Hazreti Eyyub'un hastalıktan kurtuluş anını şu şekilde anlatmışlardır. Eyüp mucizeli suda yıkandığı sırada önüne altından yapılmış bir sürü çekirge düştü. Eyüp bunları toplayıp elbiselerine doldurmaya başladı. Allah Teala, Ya Eyüp, ben seni eski zenginliğine kavuşturmadım mı? Bunları toplamaya ne ihtiyacın var ki? Buyurdu. Eyüp peygamber de şu cevabı verdi. Evet Allah'ım, beni yine eski zenginliğime kavuşturdun. Ancak bu senin bereket hazinelerinden ilgisiz kalmamı gerektirmez. Senin tarafından ne ihsan edilirse kabulümdür. Çünkü veren sensin. Senin verdiğin bir şeyi ben nasıl reddederim? Malın gerçek sahibi olan Allah'ı unutmadan, zekat ve sadaka gibi dini vazifeleri de aksatmadan zengin olmayı istemek ve bu yolda çalışmak, dinin uygun gördüğü bir davranıştır. Bunu Hazreti Eyyub'un bu sözlerinde görmekteyiz.